Merhabalar arkadaşlar. Oh, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Sesim biraz kötü. Biraz böyle burnumu falan çekerek konuşuyorum. Kusuruma bakmayın. Evet, Boğa Burcu ile devam ediyorum sevgili boğalar. 3-9 Kasım haftası diyeceğiz. Boğa Burcu'nun 3-9 Kasım haftası sizi neler bekliyor buna bakacağız. Bu arada öncelikle kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları mevcuttur. Kanal içeriğine gelerek görebilirsiniz. Ayrıca kanalımızın süper teşekkür butonu da aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığınız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlarım. Ayrıca yorumları sola kaydırdığınızda orada hype tuşu çıkıyor. Hype tuşundan yaptığınız, bize yaptığınız puanlamalar da bir nevi bize destek oluyor arkadaşlarım. İnşallah oradan gönderdiğiniz puanları da bekliyoruz. Haydi bakalım boğalar, bakalım yeni destelerle devam ediyoruz. Bakalım bu haftanın genel enerjisi senin için ne verecek arkadaşım? Şöyle bir niyetlerimizi tutalım. Bakalım. Gökyüzündeki yazı. Hadi bakalım. Boğa burcum. Evet. Kolektife bir bakım, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlar. Ayrıca Instagram Duru_fal kanalı ve açıklamalardaki linkten bizlere ulaşabilirsiniz. Genel enerjine baktığımda oldukça böyle esnek bir insansın. Kırmaktan belki korkan, hataları çok kolay kabul edebilen, sevdiğin insanlara karşı esnek bir yapın var diyor. Yine sevdiklerine karşı aynı tutumu sergileyeceksin. Ve diyor ki burada istersen dikenlerini çok güzel gösterirsin. Sadece sen biraz daha şefkatle yaklaşıyorsun dedi. Lakin şu ara artık yeter deyip yine esnek davranabilirsin, yine birilerini affedebilirsin ama artık ön planda ben varım ya da benim geleceğim ya da benim doğrularım var diyebileceğin bir haftaya giriyorsun diyor. Ayrıca gökyüzündeki yazı kadersel olarak değişim, dönüşüm zamanı senin için gelmiş olarak gözüküyor arkadaşım. Kendini ispat edebilirsin, işini ispat edebilirsin, yeteneğini, gücünü ispat edebilirsin dedi. Ve devam ettiğimde böyle Sanki bir başlangıç, özellikle de iş kariyerle alakalı ilk nefes, ilk nefes alma durumu. Uzun zamandır iş ile alakalı uğraşın vardır, olmamıştır. İşte diyor artık o nefesi alacaksın. Çünkü o adımı atacaksın diyor arkadaşım. Sevgili ile alakalı ise bir kabulleniş yaşayacaksın dedi. Muhtemelen onunla bir bağlantın olacak. Evet, bazı maskeler düşecek, bazı gerçekler ortaya çıkacak ve aranızda bu gerçekler konuşulacak. Ama kabullenen, affeden, okey diyen taraf olacaksın muhtemelen. Ve burada diyor ki senin bu tavrın da aranızdaki bağın tekrar güçlenmesini sağlayacak diyor arkadaşım. Ama bu adımı da sen atacaksın. Çünkü sen kabul etmez ya da affetmezsen ya da yok saymazsan bazı hatalarını, bağlantıyı kopartacak olan yine sen olursun. Ama muhtemelen sen de kabul edeceksin diyor. Çünkü aranızda tekrardan başlangıç sinyalleri verilmeye başlamış kadersel olarak diyor arkadaşım. Peki, haydi bakalım sevgili boğalar, klasik tarot bizim için ne verecek bir bakalım. Hop, gelmek isteyen kart. Değnek ası, joker değnek ası, tılsım ikilisi, değnek dörtlüsü, değnek onlusu, kule. Şimdi arkadaşım, bir başlangıç var ama bu bir bitişin ardından olacak diyor. Yani şöyle ki, ilişki içerisinde karşınızdaki kişi, aklınızdaki kişi bir konuda yıkım yaşayacak. Yani bu evliyse boşanmaktır. Bekardır, maddiyatı iyidir, batmaktır. Diyor ki bir düşecek karşındaki kişi, bir düşecek, bir yıkım yaşayacak ki siz zaten ayrısınız. Bununla o kendi içinde bu düşüşü yaşayacak. Ondan sonrasında diyor bu kişi senin karşına çıkacak ve seninle başlangıç yapacak. Hatta bu başlangıcı talep edecek. Ve bu senin dileğinin gerçekleşmesi demek. Değnek ası. Dört gözle bekliyorsun diyor. Ve beklediğinden de sana adım gelecek olarak gözüküyor arkadaşlar. Evet, devam edelim. Kılıç Şövalyesi, Kupa Dörtlüsü, Mahkeme, Kılıç Altılısı, Tılsım Üçlüsü ve Azize. Olur mu olmaz mı ya da olacak olmayacak gibi ikilem yaşadığın bir konu var. Yani ciddi muallaktasın, hiçbir bilgi alamıyorsun ya da hiçbir haber alamıyorsun ve ikilemde kalmışsın. Ve burada diyor ki arkadaşım, olur mu olmaz mı dediğin konuda Azize sana o bilgi geliyor dedi.
Daha çok olmazsa diye düşündüğün o konu aslında gerçekleşecek diyor arkadaşım. Yani bu bir iş de olabilir, bu bir şey almak da olabilir, bu bir aşk da olabilir. Yani şu işe girebilecek miyim, giremeyecek miyim deyip daha çok olumsuzu da düşünüyor olabilirsin. Ama burada diyor ki ikilemde kalıp olumsuzu düşündüğün bu durum gerçekleşecek diyor arkadaşım. Ve kılıç altılısı bu durumun gerçekleşmesiyle birlikte elinden tutacağın çok kişi olacak dedi. Elinden tutup destek olacağın çok fazla kişi olacak olarak gözüküyor arkadaşım. Evet, devam edelim. Kupa Kraliçesi, Kılıç Kraliçesi, İmparatoriçe, Büyücü. Çok şahane kartlar verdi. Güneş ve Kupa Dokuzlusu. Şimdi aslında dışarıdan bakıldığında özgüveni çok yüksek bir insansın. Ama çok toy zamanlar geçirmişsin ve özellikle de öfkenin çok esiri olmuşsun. Öfken yüzünden bazı durumlarda kaybetmişsin. Ama şimdi, asıl şimdi diyor İmparatoriçe ve Büyücü, hayatın o büyülü tarafını yaşayacaksın. Yeniden ayağa kalkıyorsun. Sadece bu durumda öfkeyi birazcık hayatından uzaklaştır. Kupa dokuzlusu ve Güneş, hazır mısın diyor arkadaşım. Hayatında maddi ya da manevi netlik elde edeceksin. Ve bu netlik senin yükselişin olacak. Bulunduğun yaşam şartları ya da konfor alanı tamamıyla değişecek olarak gözüküyor arkadaşlarım. Peki aklınızdaki kişinin size karşı duyguları nelermiş arkadaşlar? Buna bakalım. Kuşlar, kırbaç, yonca, tırpan ve ayı. Ayı. Evet, bir tartışma yaşanmış aranızda. Ciddi bir tartışma. Şimdi burada diyor ki ikna etmem lazım aklınızdaki kişi bunun farkında, benim ikna etmem lazım diyor. Hatta aynı durum daha önce de yaşanmış ya da defalarca yaşanmış. Çünkü şu an bunu düşünüyor. Diyor ki tekrar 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 aynı şey yaşandı ve benim bir şekilde onu ikna etmem lazım. Olay uzamadan ya da zaman geçmeden. Buna istinaden biraz kafaya koymuş arkadaşlar. Amacı bu yönde. Ve burada diyor ki aramızda var olan ayrılığa son vermemiz gerekiyor. Ve bunun için de bir haberleşme gerekiyor dedi. Aklınızdaki kişi endişeli. Ama hani her ne kadar kendini hazırladığı anda seni arayacakmış gibi düşünse de, çünkü diyor ki arayacağım, hazırlamam lazım kendimi. Buna hazır olmam lazım ve ikna etmem lazım gözüyle bakıyor. Her ne kadar kendini buna hazırlayacak gibi hazırlama çabası içerisinde olsa da aslında aklınızdaki kişi bu duruma hazırlıksız yakalanacak diyor arkadaşlarım. Hazırlıksız yakalanacak ve bu yapacağı iletişimle birlikte de arkadaşlar neşesi yerine gelecek, toparlanacak olarak gözüküyor. İlişki toparlanacak olarak gözüküyor. Peki yeşil destemin sana mesajı nedir Boğa burcum?
Makas, mutluluk, zeytin dalı, hüzün ve labirent. Net olarak zaten başlıklardan anlamışsınızdır. Karmaşa içerisinde kaldığınız, içinden çıkamadığınız, kaybolduğunuz, sıkıştığınız bir ilişki içerisinde, ikilem içerisindesiniz. Bu kişi sana zeytin dalı uzatacak. Sen ikilemde kalacaksın. Kabul edip etmeme konusunda ciddi ikilemde kalacaksın. Ama her ne kadar net olmam lazım, bilmiyorum, emin değilim ikileminde kalsan da gelen kişiyi kabul edeceksin diyor. Çünkü sen de karşındaki kişiye aşıksın dedi arkadaşım. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun, beğenenlere şifa olsun, size uyan alın, uymayan evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.